Doğanın öngörülemeyen koşullarında yaşanan deprem ve sel gibi doğal afetlerin yanı sıra büyük ölçekli kazalarda yardıma ihtiyaç duyan kişilere uzanacak her türlü el, hayat kurtaran öneme sahip. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan AKUT Arama Kurtarma Derneği, Türkiye'de arama kurtarma alanındaki ilk sivil toplum örgütü. AKUT, kurulmasının ardından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gerçekleşen Marmara depreminde ve daha sonra gerçekleşen birçok doğal afette kurtarma çalışmalarına verdiği destekle Türkiye'nin en güvenilen ve en sevilen derneklerinden birisi oldu. AKUT Arama Kurtarma Derneği tarafından yurt içinde ve yurt dışında üç bin beş yüzün üzerinde operasyon yapıldı. iki bin on bir yılında Birleşmiş Milletler'in üye olduğu INSARAG tarafından Türkiye'deki ilk arama kurtarma derneği olarak akredite oldu. iki bin yirmi yılında ise Avrupa Sivil Koruma Mekanizması'nın akredite ekibi olarak Türkiye'yi temsil etme hakkı kazandı. Panasonic TOUGHBOOK, arama kurtarma desteğine ihtiyaç duyulan ortamlara uygun, gerekli düşme çarpma testlerinden başarıyla geçmiş, toza ve suya dayanıklılığı I P altmış beş seviyesinde kanıtlanmış teknoloji sağlayarak bu zorlu koşullarda tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak çalışan AKUT'a yaptığı çalışmalarda destek veriyor. Arama kurtarma görevlerini nerede ve ne zaman gerçekleştireceğinizi asla planlayamazsınız. AKUT Arama Kurtarma Derneği gönüllüleri Türkiye çapında yirmi yedi ekibiyle yedi gün yirmi dört saat her koşulda aksiyonun kalbinde görev yapmaya hazır. Bu nedenle insanı destekleyici teknoloji olağanüstü güvenilir ve her türlü koşulda erişilebilir olmalı. Daha çok hayat kurtarmak için acil durumlara müdahale ederken bir ekip arkadaşı olarak tercih edilen TOUGHBOOK yirmi, suya, toza ve şoka karşı dayanıklılığıyla güven veriyor. Dağlarda, enkaz altında, karda, sel ve şiddetli yağmurda, yüksek ve düşük sıcaklıklarda insan hayatını kurtarmaya yönelik tüm kritik uygulamaları aktif tutmak ve operasyonları şeffaflıkla yönetebilmek için ekibe uyum sağlıyor. Arama kurtarma ekibinin işi ön saflarda riskli ve oldukça heyecanlı. Çalışırken dahi değiştirilebilen ve yaklaşık on yedi saate varan pil ömrüyle her türlü zorlu koşulda arama kurtarma ekibine güvenli ve dayanıklı yüksek teknoloji sağlıyor. Gün ışığında okunabilen, eldivenle kullanılabilen ve gerektiğinde bir tablet olarak ayrılabilen dokunmatik ekranı ise TOUGHBOOK yirmiyi her türlü arazi ve hava koşuluna uyumlu mobil bir ekip arkadaşı yapıyor. Panasonic TOUGHBOOK yirmi, gece gündüz demeden her koşulda çalışan AKUT Arama Kurtarma Derneği gönüllülerinin daha çok hayat kurtarmaları için güçlü bir operasyon arkadaşı oluyor.